Söylüyorum. Diyorum ki bak. Diyorum ki bak. Bir haftada elektriğimiz yok. Dün müdür bey gelmiş. Hayır hayır öyle gizli saklısı bir işim yok. Gelin mahalle anlatın o zaman. Ben mahalle muhtarı olarak.
Ben sana dedim ki sizi toplantı odasına alalım.
Hayır şimdi ben dün müdürün yaptığı saygısından dolayı, dün müdür bey yaptığı saygısından dolayı ben vatandaşı buraya ben getirdim buraya. Yazım yok mu burada? Yazım yok mu burada? Valide gele yazım yok mu burada? Yazım var, her şeyim var. Peki niye bunu yapıyorsunuz bize? Yani bir hakaret bir köyde çalışmıyoruz ki. Veya yol kapalıdır, veya, veya kar mı yağmış? Bu da ne işi vardı burada?
Ya, ya şimdi bir dakika.
Bir, bir dakika, hayır biz buraya gideceğiz.
Ee, bir dakika, bir dakika. Memur Bey.
Şu şeyi
Bir, bir dakika bana.
Am amcayı dinle.
Bir dakika bana müsaade. Dün müdür bey geldi bize. Böyle müdür mü olur ya? Tanko'ya geldi. Anladın mı? Biz dilendik.
Müdür bey niye bizi içeri almıyorsunuz?
Dilendik.
İçeride misafir var.
Dedi bu betonu hepsini.
Ne, ya misafir bitmez ki, misafir bitmez ki misafir. Bir mahalle, bir dakika.
Yok.
Bu gel gel gel.
Yok bağırmıyorum.
Bir dakika, bir dakika diyeceğim.
Çıkartma. Çıkartma. Çıkartma böyle. Zorluk çıkartma. Eğer sen müdür olsan görevini yapacak mısın? Bir haftadır ceylansız. Tamam tamam da hadi. Yeme tamam hadi tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam. Eyvallah yeme şu tamam. Tamam tamam. Tamam. Tamam tamam. Ya gerekirse otuz kişi de buraya gelecek. Ya tam bir haftadır alem hastadır. Makineye bağlıdır ceylan yoktur. Sen gelip buradan oturuyor musun? Sen gelip buradan oturuyor musun? Böyle oturacak mısın? Bir haftadır hastamız makineye bağlıdır.
Dur geliş olacak. Sen kimsin bizi çekiyorsun oğlum?
Sen ne olmuş? Var var hadi gelin bu tarafa gelin hadi çek bu tarafa gelin. Gelin bu tarafa çekin. Ben müdürüm. Tamam hacı tamam kan var خذنا بيالي. Tamam. Hattani. Hadi hacı tamam. Hacı tamam hadi de var. Hocam be ceylanı. Ke am am kole vanin. Yani ya der şehir şehir. He? Ader dağ başı yine şehir ya.
Dağ başı, dağ başı olur. Burası dağ başı, dağ
İnsanları taklamazsın. Ya bu kadar insan saygı olur mu ya? Ya Allah aşkına. Ben gezmiyorum işte. Ben olay sakin olun diyoruz. Hayır, ben anlamıyorum. Bugün bu tarafa alacağız. Ben bunu çıkmam. Ben ben çıkmam. Bu tarafa olmuyor.
Gelmedik buraya. Kavga için gelmedik. Sayın müdürüm. Kavga için gelmedik. Derdimizi anlatmaya geldik. Siz mecbursunuz derdimizi halletmeye.
Tam bir haftadır alem hastadır. Makineye bağlıdır, gelip buradan oturuyor ya.
Muamele yapıyorsun, milleti cezalandırmaya mı çalışıyorsun?
Ne hakkınız var ya?
Çık dışarı çık. Herkes Osman'ı kurtarmıyor. Bir şeref attın. Alçak herif. Herkes düğünde.
Bu da utanmadan diyor ki
Koskocaman bir muhtar.
Utanmaz adam ya. Saygısız adam ya.
Bir geldi bana diyor ki muhtar. Buyur dedim müdürüm. Diyor bir tane direk alacaksın. Bana emrivaki böyle fırakı sallıyor. Direk alacaksın. Bir dakika bir dakika. Alacaksın, dikeceksin. E, e, trafonu çemberisi getireceksin. Ondan sonra ben gelip orada bakarız. Ya diyorum ki vatandaş perişan. Elektrik yok diyorum. Yani bu çözüm çözün. Yine geri biz konuşuruz. Yok diyor, ben anlamam diyor. Vatandaş toplanmış orada. Ya bir selamünaleyküm ya. Bir vatandaş bak sıkıntılarınızı biliyoruz. Sıkıntılarınızı biliyoruz. Niye şey yapıyorsun? Bir selam vermedi. Bizim imamımız var, hocamız var. seksen yaşında. Tak tak cama vurdu. Ya beyefendi camı indirmedi ya.
Bilecek. İlk, ilk defa insan gibi davranmasını bilecek. Müdür olmuş koltuğu torpille morpille gelmiş kendini adam mı zannediyor? Hiçbir elemanınız gelmeyecek abi mahalleye. Gelmesin abi. Hiçbir elemanınız mahalleye bundan sonra gelmesin. Bu sorunu gidermedikçe elemanınız mahalleye gelmesin. Arabanız, aracınız gelmesin abi.
Yok yok bak, bak haklarımızı kullanıyoruz. Hiçbir şey yok. Yasal haklarını kullanıyoruz. Güzel. Ben bağlarım mahalle muhtarı kardeşim. Vatandaş bir ayda elektriksiz.
Tamam da olayı bu şekilde yapmamız doğru değil.
Çok doğru derim. O zaman doğru değilse o zaman doğrusu siz yapın o zaman.
Biz de yardımcı olalım neyse.
Buyurun. Elektriğimiz yok. Buyurun.
Kanun hukuki konu neyse onu...
Tamam. Resmi yazımı var.
Tamam.
Validen gelen yazımı var.
Tamam.
İşte bana söylediği var. Buyurun halledin o zaman. Hayır böyle böyle vatandaş burada gitmez.
Muhtar. Hayır burada. Sinirlisiniz tamam ben yardımcı oluyorum.
Hiçbirimiz davransın öyle.
Ne istiyorsun şimdi, kavga mı istiyorsun?
Ya gelsin buraya gelsin hocam. Buraya gelsin. Hakkımızı arıyor.
Kavga için gelmedik.
Müdür gelsin buraya.
Gel, gel görüşelim, görüşelim.
Sadece elektrik yok.
Burada
Bak sizin bilginiz yok bu işte. Bu kışı iki tane tarafımız elli altı Diyarbakır diye bir tarafımız var, bir de elli yedi A bir tarafımız var. Defalarca söyledik. Elektrik gidiyor geliyor, hastamız var, e, astım hastamız var, bronş hastamız var. Defalarca hem yazıyla hal yazı masada duruyor.
Buraya geldim. Söyledim onlara. Dün müdür bey geldi. Vatandaş toplamış. Vatandaş toplamış. Vatandaş toplamış. Diyor ki bana diyor ki direk kuracaksın. Kazacaksın. Direk kuracaksın. Çemberini alacaksın. O da bakar evet, beş güne kadar ancak kurabilirim. Ya diyorum ki bir tarafımız beş gün elektriğimiz yok. Beş gün elektriğimiz yok. Bunu yapmayın. Beş gün elektriğimiz yok. Bunu yapmayın. Gelin çözelim bunu. Bana diyor ki git direk al. Direğini kur. O zaman bakarız. Ya beş gün vatandaş elektriksiz kalıyor burada. Hani sanki bir Hakkari bir köyünde yol gitmiyor. Kardır, kıştır. Batman'ın merkezindeyiz. Aramızda bir kilometre yok. Aramızda bir kilometre TEDAŞ'la Bağlar Mahallesi bir kilometre. Buyurun bak vatandaş gelmiş diyorum gel bir buyurun bir açıklaması yapalım burada. De ki ey vatandaş trafomuz yok, direğimiz yok. Beş güne kadar bekleyin. Buyurun gelsin bu açıklamasını yapsın.
Zaten genel anlamda biliyoruz sıkıntıyı. Siz de biliyorsunuz. Yaşadığınız sıkıntının da farkındasınız. Biz saat ikide oraya geleceğiz. Bütün ekiplerimizle beraber ben de geleceğim. Ben işletme mühendisiyim. Orada yaşadığın sıkıntıyı çözüp oradan ayrılacağız. Ve orada da bekleyeceğiz. Termin atmadığını, atmadığını da göreceksiniz. Sıkıntıyı yaşamadan oradan ayrılacağız.